Merhaba arkadaşlar. Bugün size kendi ellerimizle yaptığımız misket yarış pistinin videosunu çekeceğiz. Yarış pistini gösterelim. Yarış pisti bu şekilde. Şimdi size misketlerimizi tanıtalım. Mantis, Galaxy, Mochi, Skippy, Nightmare, Scarlet, Neptune, Mars, Pluto, Hydro, Beach Ball, Sky, Cake, Tiger, Lizzie, Oblivion. Şimdi en son çıkan ikisi, en sona kalan iki şeyimiz elenecek. İki misketimiz elenecek. Uygarcık doldurmama yardım et.
Tamam. Ben bırakayım mı?
Oraya da kaçtı. Koy. 3, 2, 1, başla. Şimdi burada kalanlar tekrardan birbiriyle oynayacak.
Şu kapağı açsana. Yırt orayı.
Buradan akıyorlar.
Yırt orayı.
Sonuncunun kim olduğunu anlayamayız. Niye yırtayım? Şimdi size elenenleri açıklayacağız biraz şimdi. Başlat. Bunlar Mars'la Skippy geçti. Bunlar tekrar oynuyor. Neden orada sıkıştıklarını bilmiyorum. Başlat. Neptün, Lizzie elendi. Şimdi grupları oluşturacağız. Grupları burada, yani grup dediğim eşleşmeler, ikili ikili eşleştireceğiz. Mars'la Galaxy, Pluto'yla Mantis, Mochi ile Cake, Nightmare'la Tiger, Sky'la Beach Ball, Hydro'yla Scarlet, Skippy ile Oblivion burada çarpışacak. İlk maçımız Galaxy Mars. Başlat. <laughs> Başlat. Mars eleniyor. İkinci müsabakamız Mantis Pluto. Başlat.
Mantis eleniyor.
Şey.
Cake Mochi. Ya oğlum tutsana.
Tutuyorum.
Başlat.
<laughs> Oha.
Cake başlamıyor. Başla. Cake eliminate. Dur lan, ben niye Türkçe konuşmuyorum? Nightmare'la Tiger. Başlat.
Oha.
Tiger fark atarak kazandı. Mochi ile eşleşti. Sky'la Beach Ball. Başlat. Sky Beach Ball'a fark attı. Beach Ball elendi. Sky burada. Neptune yok, Hydro. Aynen. Hydro da elendi. Scarlet.
Evet, efsane maç.
Skippy Oblivion'a koydu.
Şimdi
Şimdi bunların hepsinden elenen ilki, yani son gelen eleniyor. Başlat. Tiger elendi.
Fark atmıştı, elendi.
Şimdi tekrardan eşleşmeler yapılıyor. Pluto Skippy, Galaxy Scarlet, Mochi Sky. İlk maç Mochi Sky. Başlat. Sky çok iyi gidiyor bu turnuvada.
Prime Sky.
Scarlet Galaxy. Scarlet bu turnuvada cidden kendini aştı.
Maça bak.
Pluto Skippy. İkisinin de en az iki şampiyonluğu var. Ve Pluto. Şimdi bunlardan son gelen elenecek.
Üçüncü olacak.
Çok güzel maç. Sky üçüncülük koltuğuna oturuyor.
Ve final.
Final Pluto Scarlet. Başlat.
Scarlet.
Ve turnuvamızı kazanan Scarlet oluyor. Ve videomuz burada sona eriyor.